Ya Rab, n'ola benim halim, Kabre vardığım gece. Eyi olmazsa amelim, kabre vardığım gece. Ya Rabbena yandırma, günahlara bandırma, çerağımı söndürme, kabre vardığım gece. Ya Rabbena hayır eyle, Muhammed'e yar eyle, kabrimizi nur eyle, kabre vardığım gece. Ya Rabbena tuş eyle, imanı yoldaş eyle, Muhammed'e eş eyle, kabre vardığım gece. Ya Rabbena şaşırtma, yüzüm üzere düşürme, zebaniler üşürme, kabre vardığım gece. Ya Rabbena eşimden, eşimden yoldaşımdan, aklım alma başımdan, kabre vardığım gece. Derviş Yunus'un sözü, kan ağlar iki gözü. Mahrum eyleme bizi, kabre vardığım gece.